Hepinize merhaba. Ben bugün e, videoya bir açılış <laughs> yapmadım. Direkt böyle hızlı girdim. Şimdi de oturdum. E, ne için? Bunun için. E, önceki videomda bahsetmiştim. Bunu halı silmek için kullanıyorum. Halıdaki lekeleri çıkarmak için diye. Şimdi onu yapalım dedim birlikte. Birçoğunuz biliyorsunuzdur zaten ama yine de paylaşmak istedim. Ee, benim halılarım e, makinede yıkanan halılardan. Mutfak olduğu için e, öyle tercih ettim. Çünkü diğer halılarda çok zorlanıyordum. Şimdi küçük e, bir çocuğum olduğu için de halıyı yıkatsam bile o gün anında tekrar leke olabiliyor. O yüzden iki yıkama arası e, lekeleri bununla çıkardığım zaman benim işimi çok kolaylaştırıyor. O zaman deneyelim. Çıkmıyormuş şimdi bir de. <laughs> Çıkar çıkar. Şey, domates lekesi bu biraz bekledi. Aslında beklemese anında müdahale etsem. Yani hiç iz kalmıyor. Biraz kalacak gibi. Çünkü beklettim ben bunu dediğim gibi. Ee, şundan dolayı beklettim. Önemsemedim çünkü zaten yıkatacağım. Yani halının yıkanması lazım. Ay, çıktı bile. Halının da yıkanması lazım. O yüzden çok önemsemedim. Yani o yoğunluğunu alırsam lekenin zaten yıkandığında hiçbir şey kalmıyor. Ama şöyle lekenin o yoğunluğunu almazsam, bununla bir yıkama öncesi müdahale etmezsem leke çıkmıyor tamamen makinede. O yüzden bu çok güzel iş görüyor yani. Yani bakın şu bile bayağı iyi. Çünkü domates ister istemez o kırmızılığını, turunculuğunu veriyor. Şurada da var ufak. Yani her yerinde var şu an aslında leke. Ama biraz daha ittireyim. Çıktı.
Şöyle yaptığım zaman şurada, şuradakinde yok da e, şuradakinde çok hafif bir böyle sarımtırak bir renk kaldı ama dediğim gibi çok da o önemli değil. Bekletmeseydim bu da olmayacaktı. Ama beklettiğim için bu oldu. Yıkanınca o da kalmayacak. Şurada da gözüme ufak bir şey çarptı. Muhtemelen çikolata gibi bir şey. Onu da şöyle hafifletelim. Evet. Artık gerisi çamaşır makinesinin işi. Yani, oh, ben bu halıyı böyle silmeye <laughs> kalksam herhalde ufak ufak böyle yere oturunca insan gözüne de çarpıyor. Yani şunu bilmiyorum. Şurada bir leke var. Hafif böyle orayı beyazlatmış. Muhtemelen klorak falan döküldü. <laughs> Ondan öyle herhalde. Çok açık renk olduğu için de halı belli olmuyor. Böyle yakına gelince anladım. Evet. Bu kadar. Gayet iyi iş gördü. Evet, o zaman işlere devam.
Merhabalar. Mağazamıza hoş geldiniz. Bütün oyuncaklar mağazasında var. Ee, bütün oyuncaklar mağazamızda var. Bütün mağazamızın oyuncakları var. Ee, bütün mağazamızın oyuncakları var yani. Biliyor musunuz? Ee, gerisi de ben göstereyim. İşte burası. Ee, mağazanın hayat. Hayaksi. Hayaksi. Baba. Bana bunu babam yaptı. Şu minikler şunlar dursun. O minikler. Babam bunu kağıttan yaptı anne.
Öyle mi? Gel bakayım, sen üstünü bir düzeltelim senin.
Niye düzenliyorsun kayamı?
Yapıyoruz çünkü. Efendim hayatım. Bu niye çıkmış böyle?
D D D D
Ah. Kırıldı vallahi.
Zıpla zıpla zıpla. Zıpla zıpla zıpla. D D D.